Diyabet çok önemli. Bunun için gurmar, gymnema sylvestre. Harvard Üniversitesi Tıp Fakültesi birçok bitkiyi yedi yıl incelemişler. yüz sekiz bitki incelemişler. İçerisinde ne tür etken madde var, ne işe yarar? Diyabete karşı etkili olduğu söylenen bitkiler, rastgele bitki değil. Ve gurmarın birleşiminde cinnamik asit bulmuşlar. Bunun pankreastaki beta hücreleri canlandırdığı, güçlendirdiği belgelenmiştir. Pankreas yetmiş ila yüz gram ağırlığında, yani çok çok küçük bir organ. Bunun içerisinde dağınık olarak bulunan adacık hücreleri, adacık hücrelerin içerisinde de adacıklar, Langerhans adacıkların içerisinde beta hücresi insülin salgılar. Bağırsaktan gelen zehiri karaciğer arıtamazsa karaciğer yorulur, yağlanır. Karaciğerin arıtamadığı zehir pankreasta da sorunları tetikler. Pankreas insülin salgılamazsa şeker hastalığı ortaya çıkar.